benim be. Ya kızlar ya, siz hiç hayatınızda zengin sporu kazanan fakir çocuk gördünüz mü? Karşım benim ya. Ya eskiden kürekçi deyince kayıkçının küreği gelirdi aklımıza. Hatırlar mısınız? Herhalde hatırlıyorum lan. O zaman yardır yarın hadi. Fış fış kayıkçı. Kayıkçının küreği, akşama fincan böreği, hop hop eder yüreği. Yani benim de dürüst olmak gerekirse kürek sporu ile ilgili bildiğim tek enstantane bu. Benim de kayıkçının küreği deyince aklıma filmcilik geliyor. Şişt kızlar bana bakın, ada gidiyor. Ben şunun peşine takılayım. Siz de çok şey yapmayın ha. Ne yapmayalım lan? Ne bileyim işte öyle lafın gelişi denir ya, yapmayın. <laughs> Tatlı bu be. Vallahi yapacak bir şey yok yani. Baklava gibi çocuk bence. Şişt. Dondurma mal Baklavamda yeri. Uçuğuma sürdüğüm pembe lipstikim. Fakir çerez tabağımda son kalan antep fıstığım. Tarzımsın, tarzım. Farzımsın, farzım. Oh, yandı, yandı Ya ulan lafa tutmayın be, kız gidiyor. Şşş! Ferdi! Buradayız lan! Görsene! Abi bravo, muhteşemdin. Kardeşim, ekip işi bu ya. Sen de harikaydın. Bu zamana kadar neredeydin ya? Tebrik ederim. Merdiven. Teşekkür ederim. Ada. Tebrik ederim size. Teşekkürler. Tekrar tebrikler. Akşam partiye mutlaka bekliyorum. Yoklama yapacağım. Gelmeyenle bir daha konuşmayacağım ona göre. Mutlaka geleceğiz. <gülüyor> <gülüyor> Okul hayatım çok kötü geçti zaten benim. Yani hiç sevmiyorlardı beni. Hem şimdi de şirkete de sevmiyorlar. O kadar yüklenme kendine ya. Çok o kadar şey yok ya. Ben de abarttım. Hem kötü bir çocuk değilsin sen ya. Hem iyi bir çocuk olsan ne olacak? En fazla şirinleri görürdün. Bahadır! Ne yaptın durun oğlum burada? Seni arıyorum. Ben arkadaşı rehin almıştım da bir Stockholm sendrom durumu yaşandı galiba. O ne lan? Yani işte boş ver. Ya şey, ben gözlüğün parasını ödeseydim gerçekten. Ha? Ya şey, numaranı versen hani... Hadi arkadaşım. Arkadaş olalım. Aa, hadi bakayım. Git başka kardeşlerle oyna. Hadi bakayım. Sen de bana bak. Gel Kaç kere dedim sana tanımadığın insanlarla konuşmayacaksın diye ben sana ha? Sen niye tanımadığın etmediğin insanlarla? Ha? Gel bakayım buraya. Alo. Ha, hiçbir şey getirmenize gerek yok. Yani bir tek müzik işi sıkıntı ama onu da ben ayarlayacağım. Tamam? Tamam hadi akşama görüşürüz. Öptüm. Alo kuzen. Kız şimdi çıkıyor. Hazır mısınız? Hazırız. Sıkıntı yok. Eyvallah. Ben de çıkıyorum hadi. Bahadır, kız geliyor. Ne yapayım? Ne demek ne yapayım? Ne yapayım yani, ne yapayım? Arabanın önüne yat Bahadır, tutsana öbür ucunu. Kız geliyor, kız geliyor, kız geliyor. Kız geliyor. Geçmiş olsun. Sağ ol. Lastik patladı. Şuna baksana. Bu bayağı kötü olmuş ya. Ne yapacağım ben ya? Akşam arkadaşlarım gelecek. Geç kalacağım. Dur panik yapma hemen. Ben şimdi hallederim. Alo. Ha, Tuncer sana şimdi bir tane adres mesaj edeceğim. Bir tane araç var. Lastiği patlamış. Onu oradan aldırırsınız. Söylediğim yere getirirsiniz. Tamam Hadi görüşürüz. Tamamdır. Teşekkür ederim. Ben hallederdim. Yok ya yani ne olacak? İstiyorsan gel seni bırakayım. Hem yarıştan falan da konuşamadık pek. Tamam olur. Evet. Çorak çömlek patladı. Ferdi kızı arabaya aldı. Bundan sonrası artık benim karşımda. Güzel. Vay be. Lan iki sene içeride kaldık. İstanbul ne hale gelmiş be abi. Kandemir abi senin bir lafın vardı yani. Ya bir huzur almaya gelmek beylik yüzünden kalamışa beş vesait. Hay anasını satayım ya. Eskiden ey aziz İstanbul derdik. Şimdi ulan İstanbul diyoruz. Niye diyoruz? Bizi kızdırıyor çünkü dolu. Ama abi yine de güzel be ha. güzel. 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 Ben de Bodrum'da ortaokuldayken süper baba vardı. Ya böyle cumaları yayınlanırdı ve iple çekerdik. Müptelası olmuştuk resmen. İstanbul'a aşık etti beni ya. Sonra İstanbul'a gelir gelmez hemen Çengelköy'deki Piko'nun yerine gittim. Kızım ben de yaptım aynısını ya bacım. Ama gel de aşık olma abicim ya. Yani bu hayatta süper baba diye bir gerçek var. Ya bırakın ya. Süper baba yayınlandığı zaman biz Ferdi ile çocuk esirgemede okuyorduk. Oturur senelerdik. Şevval'a aşıktık o zamanlar. Gerçi hala aşığız ya. Beklerdik öyle. Çıksın da bize masal anlatsın diye. Süper Baba benim blok flütte çaldığım ilk şarkı. Flütte o günden beri yanında Çalayım mı? Yok artık <laughs> Ya Bahadır be. Ya blok flütün ne işi var yanında ya? Helal. Çok teşekkür ederim. Çok gentle gördüm seni. İğrenç değil mi? Araya İngilizce kelime sıkıştıran kızlardan olduğumu düşündüm. Ama şakaydı. Gerçekten çok teşekkür ederim. Yok ya ne yaptım ki? Ya ben de hiç bir partinin öyle sempatizanı falan değilim de... ...seninkine kulak misafiri oldum. Bir destek ve resim geldi. <laughs> ya akşam sen de gelsene. Yani eğer bir planın yoksa. Yani yok planım ama şimdi ne bileyim senin ortamını falan bozmayayım ben. Ya bizim ortamlar zaten bozuk. Benim böyle akşam sürprizli bir şeyler planlıyorum. Enteresan Alaturka damar kafa bir şarkıcı bulayım diyorum. Alaturka damar. Tamam, şöyle yapalım o zaman. Sen bu Alaturka damar işini bana bırak. Benim bildiğim çok iyi bir ikili var. Hem Alaturka hem de var. Hem eğlenceli hem komik. Gerçekten mi? Aynen öyle. Onları getireyim ben. Süper. Tamam. Anlaştık o zaman. Akşama görüşürüz. Tamamdır. Yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe, İstanbul içi beni dışı seni ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?